Selamlar.
Selamlar.
Artık aracımızı aldık ve şimdi artık yavaş yavaş küçülmekte. Açıklamalar kısmında linki göreceksiniz. Hem ev eşyalarımız, hem kamp ekipmanlarımız, hem scooterımız, hem de Lik Yaman'daki işte te-, tenteydi, tuvalet ve duş için soyunma kabini olarak kullandığımız ekipmanlarda vesaire vesaire pek çok şey satışta olacak.
Hı.
Meraklısı, ilgilisi varsa e, bu serileri de takip edebilir. Elimize geçtiği anda böyle toparlayıcı satış videoları yapıp koyacağız size. Ya hepsi bütün e, sattığımız şeylerin ilk sahibiyiz. Sıfır almıştık ve çok temiz kullandık. Bizi tanıyanlar bilirler. O yüzden bugün Yamaha Neos'la başlıyoruz. E, iki bin on dokuz e, Ocak'ta aldık, sıfır aldık Yamaha'dan.
Aldık.
E, on sekiz diye geçiyor ruhsatta.
iki bin on sekiz.
Biz <laughs> evet öyle geçiyor ama biz on dokuz Ocak'ta sıfır olarak aldık.
Evet.
Bütün bakımları Yamaha yetkili Antalya servisinde yapıldı. Bu konuda ne kadar titiz olduğumuzu biliyorsunuz. Çok temiz. Şimdi size detaylı da anlatacağız. Yamaha Neos çok sevdiğimiz bir scooter'dı ama bisiklete geçeceğiz biz herhalde. O yüzden artık ihtiyacımız kalmadığından satıyoruz. Hadi şimdi geçelim bakalım, motoru biraz tanıyalım. Evet Güngör'cüm, anlat bize motorunu.
Aslında motorda bir sıkıntı yok aslında. Çok iyi. Sadece biraz üzerinde tedirgin olduğumdan dolayı şey yapıyoruz. Aynı yan aynaları. Ya düştüğüm zaman ki yeri göstereyim size başta.
<laughs> Önce çiziklerini gösterelim.
Evet.
Tamam.
Aynen. Şu tarafa gel aşkım.
Tamam.
Ya yavaş şekilde bir kaydığım için omzum çıktığı zaman, kırılma çıktığı zaman sadece şurası biraz yere sürttü.
Hı hı.
Bu sürtme
Şurada şöyle bir sürtük var.
ve sürterek aynı zamanda şurası bir su yan yüzeye geldi.
Evet. Şöyle. Daha önümüzdeki hafta bakıma gidecek. Bakımını yaptırıyoruz. E, tüm Türk'ünü de yaptırıyoruz.
Arkasından muayenesi.
Muayenesini de yaptırıyoruz. O şekilde teslim edeceğiz.
Evet, kilometresi gösterelim.
sekiz bin kilometrede.
sekiz bin beş yüz yetmiş dört kilometrede.
Tamam. Bir de şurada da bir çizik, bir çatlak var.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Bu çatlak da yeni işte Güngör düştüğünde oldu.
Bak açtım.
Onun dışında bir de şurada e, bu kılıfı almadan önce kediler <laughs> üstünde yatıyordu.
Evet.
Göstersene Güngör'cüğüm, birkaç tane tırnak izi var onda.
Göstereceğim, açacağım. Aynen.
Her şeyi böyle gösterelim ki biliyorsunuz biz çok <laughs> dürüst insanlarız. Neyi var neyi yok hepsini gösterelim isteriz.
Şöyle.
Evet.
Çanakların da
Burada da kediler böyle pıt pıt yapmışlar. Daha sonradan şu fileyi aldık. O zaman tabii çok daha rahat oldu.
şurası tekrar kask kullanma bir bagajı var içinde. Geniş bir bagajı var. Şöyle, evet, yani şöyle.
Bir kask, bir de işte yağmurluk vesaire. Bu tip şeylere. Çantanızı da sığar.
Şöyle. Yani böyle çanta.
Böyle küçük bir bagajı var.
Burada lastik hava basınçlarını gösteriyor tek çıkışı olmasına göre.
Hı hı.
Burada kullanabileceğimiz yakıt türü E beş ya da E on, E on kullanabiliyoruz.
Hı hı.
dört buçuk litre, yani dört litre kadar benzin alıyor. Deposu bu kadar. Yani çok zorlaştı dört buçuğu da oluyor ama bu zorlamaya gerek yok.
<laughs>
dört litre deposu var.
Ne kadar gidiyor bir depoyla?
Yani yaklaşık yüz kilometre iki, iki nokta iki falan yakıyor litre olarak.
Hı. Hı.
Yani katalogda şeyler bilir, yani katalogda hiçbir yerde yazmıyor zaten litre olarak. Benim tabi hesapladığım iki nokta iki yakıyor yüz kilometrede.
Hı. Hı hı. Biz işe gidip gelirken kullandık. Güngör'ün dört kilometre mesafede işi. Zaten onun için almıştık ilk aldığımızda da.
Yamaha Neos elli modeli bunlar elli kilometre hız sınırı var. elli kilometre üzerine çıkmıyor. Çünkü o zaman yani trafikte kullanılmasından dolayı, getirerek kısıtlamadan dolayı maksimum elli kilometre yapıyor. elli kilometre.
Biz hiç orijinalliğini bozmadık. Olduğu gibi kullandık.
Evet.
Bazı arkadaşlar açtırabiliyor ama biz açtırmadık.
Öyle bir şey yapmadım.
Gerek duymadık.
Yani orijinal beynine falan herhangi bir müdahale olmaması istedemek istemediğim için motor çok fazla yaptığı için akü, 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 yani daha önce orijinal aküsü şey oldu. Bitti. Onun yerine bir de Bosch marka orijinal, orijinal akü aldık. O da yaklaşık altı ay mı oldu takalım üzerine?
Hı hı. Yani olmadı belki o kadar.
Olmamıştır.
Belki de olmuştur.
Yani, yani sonuçta sıfır üzerinde Bosch akü var üzerinde.
O kadardır ya da. Hı hı.
Motorda herhangi bir sıkıntısı yok. Aldığımız lastikler üzerine aldığımız zaman kendi orijinal lastikleri. Herhangi bir lastikleri değiştirmedik.
Evet. Evet, şöyle yakından da göstereyim.
Ha.
Lastikler çok iyi durumda.
Ya aldığımız zamanki orijinal lastikleri.
Hı hı.
Ön ve arka. Yani hiç üzerinde bir değişen bir parçası yok.
Şöyle de göstereyim. Biz çok memnunuz. Sadece Güngör'ün korkusundan dolayı <laughs> artık binemeyeceğini anlayınca satmak istedik. Bunun yerine bir tane bisiklet alacağız kendimize. Ee, onun dışında zaten Güngör işe hala şeyle gidiyor, servisle gidiyor. Evet, yani çok sevsek de seve seve ayrılmak zorunda kalıyoruz.
Tamam, araba çalışsın istersen. Çalışsın istersen.
Tamam.
Göstergesi gelsin.
Bekliyoruz. Gösterge sıfıra geldikten sonra fren ve aynı zamanda da marş tuşuna basıyoruz.
Freni bırakıyoruz.
Ve bırakıp çalışmış oluyor böylece.
Ben geleyim.
Şöyle ben bir küçük tur atayım mı? Unutmuşum. Kullanmıyor, kullanmıyor.
Evet, tabii ki aşkım.
Ay çok güzel. Harika ya. Ama bisiklete binmek gibi hemen <laughs> bindiğin gibi alışıyorsun. <laughs> Tekrar park edelim. Alarmını da birlikte vereceğiz. Ondan da bahsedelim kısaca. Yerini alsın tekrar. Evet, üzerindeki bu koruma brandasını da vereceğiz. Alarmı, zincirini vereceğiz.
Şöyle bir alarmımız var.
Disk alarmı var. Diske takıyoruz bunu. Şöyle göstereyim, takayım, takarak göstereyim. Disk üzerinde şu delikler var. Deliklerden getiriyor. Şu şey var, pin var bunun. Önce anahtarı bulmam gerekiyor. Evet, şu anahtar lock olan. Şöyle, şöyle göstereyim. Bak şöyle bastırınca içine şöyle delik bir şey geliyor. Bunu deliğe denk getiriyoruz. Ve bastırıyoruz. Ve kilitleniyor.
Evet.
Bu da şey için diski takılırken unutmamak amaçlı, yani farkındalık yaratmak amaçlı bu şeyi. Hiçbir özellik, sadece farkındalık yaratmak.
Evet.
Ki
Ve burada da yine Yamaha'dan aldığımız, satın alırken, e, epey kalınca bir zincirimiz var kilitlediğimiz.
şu sipopa'daki denk getirmemeye çalışıyoruz. Şöyle kırk kaldırıyoruz.
Hareket ettiğinde böyle bip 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 ötüyor.
Evet. Şöyle geçiriyoruz ve bunu da çevirip kilitliyoruz.
Evet. Şu zincirin kalınlığını da şöyle biraz gösterelim. Biz bayağı kalın olanından almıştık.
Evet.
Şimdiden alıcısına güle güle kullansın diyelim.
Kazası belası günler diliyorum alan kişiye.
Evet, keyifle. O halde bu videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> Bir sonraki videoda elimizde diğer kamp e, ekipmanlarımızın da e, kullanmadıklarımızı yine ikinci elden satacağız. Sizi de haberdar edeceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyelim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.